Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Ama olmazsa da Selena videosu da çekeriz öbür günler. Videoya başlamadan şunu söylemek istiyorum sizlere. Kanalıma abone olun ve like atmayı da unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Şimdi videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Benim bir tane komşum var arkamda da.
Ekmeğinizi her gün birkaç dakika yiyin
Arkadaşlar. Şimdi e, benim e, enerjim var. Yemek yiyorum her gün. Besleniyorum güzel. Güzel beslenmem var. Azra zıplama. Güzel beslenmem var arkadaşlar. E, ara öğünler de yiyorum bazen arkadaşlar.
İsterseniz annenize dalga yapabilirsiniz.
Ara öğünlerde böyle e, ne bileyim işte tavuk eti, salatalık falan, domates.
Gözümüze kaybet yıldız söylüyor.
Acıktığımda bazen çikolata yiyorum. Yani bir saniye geliyorum. İşte şurada da bir tane çantam var.
Söylüyor. Gönül titresi bu şarkımız yetişiyor, söylüyor.
Akşam götürmüştüm. Arkadaşlar. Şuradan bir tane sandalye alayım. Evet, işte bu videolarımı da kanalımda e, benim Vatansever alt kısım dokuz dokuz Haziran'da ben e, babaannemin parkında buluşuyoruz hepimiz arkadaşlar.
Aa, Türkiye, Türkiye, haydi hele Türkiye. Benim gibi böyle söyleyebilirsiniz. İsterseniz acınızla söyleyebilirsiniz.
Kanalıma abone olmaz.
Böyle söyleyin.
Kanalıma abone olursanız.
Acınızla.
E, kanalımda üç tane, iki tane çocuk var.
Ben de
Bir de bir ben, bir de benim bir tane kardeşim var. Az a, arkadaşlar duruyordu evde şimdi. Azra videomun içine girdin ama. Benim bir tane e, arkadaşım var Azra diye.
İsterseniz
Burada.
arkadaşınızı arayabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Ya da istiyorsanız kendinize mama verirsiniz.
Şimdi size durun bir tane eşyalar göstereceğim size. Ve Azra sadece bir tanesini alamıyorum. Geliyorum arkadaşlarım. Siz beni biliyorsunuz. Ben her zaman sizin yanınızda gelirim. De. Arkadaşlar. Geldim.
Kendinizi sakın büyütmeyin.
Şurada benim balonlarım var arkadaşlar.
Benim benim ufak değil.
Şuraya koyayım. Ay.
Ama yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar balon uçuyordu.
Siz seviyor musunuz beğenilerinize?
Böyle e, babaannemde şeyler var.
Ben sevmiyorum.
Arkadaşlar.
Ne seviyorum?
Böyle işte.
Seni seviyorum.
Babaanneme de gidiyoruz arada bir. Arkadaşlar bir saniye ben bir su alıp geleceğim.
Benimki ayranımızı seviyor musunuz? Ben çok severim ayran. Ben de ben de onu çok severim. Ketçap da severim. Ben böyle ha ha ha
Arkadaşlar su içtiğime bakmayın, çok susadım. Yani her videoda ben su içmem ama bazı videolarda içerim tabi.
onu çok severim.
Benim evimi görmüştünüz. Benim evimi görmüştünüz kesin.
Böyle yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Arayabilirsin.
Görenler, görenler var yani.
Annenizi arayın İşten geldi.
Var.
Olur mu?
Arkadaşlar. Bazı görenler var yani.
Babanızı arayın. Ve
Ama bazı görmeyenler yoksa yani arkadaşlar bu sizin için sıkıntı olmaz yani.
arkadaşlar, yani çocuklarınıza anneniz banyo yaptırıyor.
Ben evde de video çekiyorum zaten. İsteyin benden her her zaman sizin için. Benim bir tane bilgisayarım var babaannem.
Bebekleriniz gibi sıcak su.
Bilgisayar benim değil de yani dedemin bozulmuş bilgisayarı var şöyle.
Böyle yani yıkıyor, yıkıyor. Beni de yıkıyor.
Azra'la arada oynuyoruz annelik, annecilikte.
Böyle yıkıyor, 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 yıkıyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve
Sizi çok